Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir alım hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Lise, ön lisans, lisanslar başvuru yapabilir. Herhangi bir şekilde mülakat olmayacak. Pamukkale Üniversitesi tarafından yayınlanan duyuruda online başvurusu söz konusudur. 4500 ile 6500 lira arasında bir maaş olduğunu rahatlıkla belirtebilirim arkadaşlar. Bunların dışında yine ilanlar gelmeye devam edecektir. Ben bir önceki videomda Adalet Bakanlığı ile ilgili önemli merak edilen birkaç konuya kısaca değinmiştim arkadaşlar. Ona da sizler kanalıma uğrayarak bu videoyu izleyebileceksiniz. Yine demiş olduğum gibi ilanlar geldikçe sizlere bunun bilgisini de aktarmış olacağım. Lütfen bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. Ben bu linki de açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya ulaşım sağlayacaksınız arkadaşlar. Evet, genel şartları hakkında ilk önce bilgi verecek olursak da 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na uygun niteliği olmanız lazım. Çeşitli KHK ile görevinizden atılmamış olmanız lazım. Askeri ilişkiniz olmayacaktır. 2020 KPSS puan türünden P3, P93 ve P94 puan türleri esas alınacaktır. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım arkadaşlar. Bunun dışında başvuru şekli ise online başvurusu olacaktır. 12.01.2022'de başladı. 26.01.2022 tarihinde son bulmuş olacaktır. Bilginiz olsun. Bunun dışında geriye kalan önemli kısımları da şu iletişim numarasından da rahat bir şekilde konuşabileceksiniz bilginize. Evet, hangi dallarda alım olacak? Hemşire dalında alım olacak P3 puan türüyle. Hemşire dalında alım olacak P94 puan türüyle. Yani lisans ve lise mezunları başvuru yapabilir. Röntgen teknisyeni, eczacı, sağlık teknikerlerinden acil bakım teknikerliği, tıbbi laboratuvar, radyoloji, anestezi ve diyaliz ön lisans mezunu olan kişiler buraya başvurusunu yapabilir. Diğer sağlık personeli demiş olduğu da yine konuşma terapisi bölümü lisans mezunu olan kişiler buraya başvurusunu yapabilecektir. Laborant teknisyenleri mevcut. Bunun dışında koruma ve güvenlik görevlisi için de erkeklerin başvuru yapabileceği P93 puan türüyle sizler başvurunuzda bulunabilirsiniz. İlçelerde istihdam edilebileceksiniz bilginize. Bunun dışında destek personellerinde herhangi bir lise mezunları buraya başvurusunu yapabilecektir. Farklı yerlerde çalıştırılmak üzere. Bunların dışında yine sizler bahçecilik alanından veya hayvan sağlığı alanından sizler sertifikaya sahipseniz yine başvurunuzu yapabileceksiniz arkadaşlar. Yine geriye kalan kısımları detaylı bir şekilde incelemek için de açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten buraya ulaşım sağlayarak sizler hepsini detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Lütfen diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.